Merhaba arkadaşlar, Gurme Lezzetler kanalına hoş geldiniz. Sizlere mercimek köftesi tarifi vereceğim. Öncelikle 2 su bardağı mercimeğimizi güzel yine yıkadık arkadaşlar. 5 su bardağı suyumuzu ekleyip yaklaşık yarım saat kadar haşlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bulgurumuz, mercimeğimiz haşlandı ve 1,5 su bardağı kısırlık bulgurumuzu koyalım ve karıştıralım. 30 dakika dinlendirmeye bırakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, diğer taraftan mercimeklerimizi şişirelim kısırlık bulguruyla. Diğer taraftan tavamıza 2 adet orta boy soğanımızı, 1 ve 1 yemek kaşığı biber, 1 yemek kaşığı domates salçalarımızı ekleyelim. Yarım çay bardağı sıvı yağımızı ekleyelim. Güzel yine kavuralım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, soğanımızı kavurduk ve mercimek köftemizi de döktük. Salçalı sosumuzu karıştıralım arkadaşlar mercimekle beraber. Evet arkadaşlar, salçalı sosumuzu köfte ile yoğurduktan sonra ilk öncelikle maydanozumuzu, yeşil soğanımızı ekleyip karıştıralım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeşilliklerimizi de kattıktan sonra 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı pul biberimizi de ekleyelim. 1 adet limonun suyunu ekleyelim ve bununla da birlikte güzel yine karıştıralım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, mercimek köftemizi yoğurduktan sonra dökmeye başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, mercimek köftemizi döktüm ve tadım zamanı. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Şimdiden deneyenlere de afiyet olsun.